Herkese merhaba. Bir sabah akşama kavuşturmak videosunda daha birlikteyiz. Bugün aşırı ısınma yapan, ses yapan bir laptop bilgisayarın sökümünü göreceğiz ve fanını temizleyerek termal macunlarını yenileyeceğiz. Laptopumuzun arkasında bulunan öncelikle bataryayı çıkarıyoruz. Mütakiben arkadaşlar bunları söküp kapaktan kurtarıyoruz. Tozu görüyoruz arkadaşlar. Bunlar RAM'leri. Burası hard diski. Buradaki bütün vidaları sökeceğiz arkadaşlar. Bunlar da menteşe vidaları arkadaşlar. Bunları da söküyoruz. Tüm vidaları söktük. Ön tarafını çeviriyoruz ve buradan monitörü çıkaralım.
Arkadaşlar CD sürücüyü de çıkardık. Burada kablomuz var. Şuradan görünüyor mu? Şuradaki kablomuzu çıkaracağız. Bu çıkarmanın yolu klavyeyi çıkarmak. Ben klavyeyi çıkarmadan deneyeceğim. Böylece klavyeyi çıkarmadan arkadaşlar bunu çıkarmış olduk. Burası adaptörün kablosu, anakarta gelen. Bu şekilde arkadaşlar daha kolay, daha az işlemle fanımıza ulaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar bunların temizliğini önce bir yapalım. Dışının. Mütakiben de arkadaşlar fanını sökeceğiz. Burada hard diskini çıkarmıştık. RAM'leri, işlemcisi ve soğutma sistemi, fanı ve anakartımız mevcut. Öncelikle tozunu dışarıda alalım. Mütakiben arkadaşlar devam edeceğiz. Bilgisayarımızın genel toz temizliğini yaptık. Şimdi arkadaşlar soğutma sistemini ve fanını sökeceğiz. Bunun için burada iki tane, burada toplam 3 tane ve fanın 1, 2, 3 tane vidaları var arkadaşlar. Bu vidaları sırasıyla sökelim. Öncelikle fanımızın kablosunu çıkardık.
Arkadaşlar burada daha önceden fan sökülmüş ve buraya izolasyon için bant çekilmemiş. Bu nedenle buradan hava kaçağı, fanın üflemesinde kaçak var. Dolayısıyla soğutma sistemi zaten tam randımanlı olarak çalışmıyormuş. Bunu biz gidereceğiz. Arkadaşlar işlemci ve çipin soğutma sistemi burada. Çok aşırı bir kir toz yok fakat fanla ızgaranın arasında herhangi bir izolasyon olmadığı için yeterince bu arkadaşlar soğutmayacaktır. Biz bunu gidereceğiz. Burada işlemci ve çipin termal macunlarını temizleyelim. Ben bunun için ıslak mendil kullanıyorum. Kolonyalı mendil. Öncelikle arkadaşlar buraya biraz uyguluyorum. Biraz beklemeye mütakip o yumuşayacaktır. Burada onun karşılığını ve bakır boruyu temizleyelim. Burası temizlendi. Gördüğünüz gibi biraz bekleyince hemen kendiliğinden kalan termal macunlar çıkıyor. Çizerek zarar vermeyiniz arkadaşlar buralara. Burada termal macun yerine kullanılan bantlar da var arkadaşlar. Bir tanesinde bu bant var. Ben bunu kaldırmayacağım. Direkt üstüne termal macunu uygulayacağım çipin üzerine. Arkadaşlar pervanesi çıkan bir fan modeli. Bunu çıkarıp bütün aralıklarını daha bakır boruyu ve ızgarasını temizleyelim.
Izgaranın aralarını fırça ve imkanınız varsa havayla temizleyin arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şimdi termal macunumuzu uygulayıp toplayacağız. Arkadaşlar fanla ızgara arasında üfleme kaçağını, hava kaçağını önleyerek daha etkin bir soğutma sağlayabilmek için bant kullanıyoruz. Bunu güzelce ikisinin birleşim yerini izole edeceğiz. Arkadaşlar küçük bir mercimek büyüklüğünde, mercimek tanesi büyüklüğünde termal macun uygulayalım. Daha fazla uygulamayınız arkadaşlar. Çipe veya işlemcinin diğer kısımlarına bulaşır ve ileride temizlemesi sorun olur. Fan kablosunu takmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi biraz önce söktüğümüz sıranın tam tersi işlem sırasıyla arkadaşlar topluyoruz.
Buradaki vidalarımızı taktık. Şimdi ekranını yerine oturtalım, yerleştirelim. Bilgisayarımızın toplaması bitti. Şimdi açarak test edeceğiz. Bataryasız olarak adaptörünü taktım ve açılıyor. Işıklar yandı. Görüntüsü geldi. Çalışıyor. Kapatalım. Bataryasını takalım. Şimdi bataryasını şarj edip etmediğine bakalım. Batarya da şarj ediyor. Bağlantıları tamam. Arkadaşlar, bugün Packard Bell marka bilgisayarın sökümünü gördük. Temizliğini yapmayı mütakip fanını ve soğutma sistemini söktük, temizledik. Fanının temizliğini, bakımını yaptık. Termal macunlarını yeniledik, tekrar topladık. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.